Merhabalar gençler, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Bugün sizlerle birlikte kareköklü ifadelerde toplama ve çıkarma işlemleri konusunu işleyeceğiz. Dilerseniz hemen derse geçelim. Bu arada videoların yararlı olduğunu düşünüyorsanız lütfen kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Şimdi kareköklü ifadelerde gençler toplama işleminden başlayalım. Öncelikle kareköklü ifadelerde bu toplama ve çıkarma işlemini yapabilmek için köklü ifadelerin içinin birebir aynı olması şartı var. Eğer değilse biz toplama veya çıkarma işlemleri yapamıyoruz. Örnek olarak a kök x ve b kök x toplanıldığı zaman bakın katsayıları olan a ve b dışarıda toplanır. Köklü ifadenin önüne yazılır. Bir de sayı olarak örnek gösterelim. 5 kök 7 ile 3 kök 7'yi toplarsanız 5 artı 3 yani 8 kök 7 gelecektir. Buranın cevabı 8 kök 7 olarak yazılabilir. Ama dediğim gibi dikkat edin, köklerin içi aynı olmak zorunda. Şimdi şöyle birkaç tane örnek bakalım. 4 kök 2 ile 2 kök 2'yi topladım. 4 ile 2'yi toplayabilirim 6 ama köklerin içi hiç değişmeyecek. Yani 5 ekmekle 2 ekmek toplamışsın gibi 7 ekmek ediyor gibi düşünün. 3 kök 10 ile 5 kök 10'un toplamı da yine 8 kök 10 edecektir. 9 kök 7 ile kök 7'nin toplamına bakalım. Burada gençler bir tane kök 7 var. Bunu gizli bir olarak yine yazabiliriz. Cevabımız 10 kök 7 edecektir. 4 kök 5, kök 5 ve 2 kök 5'in toplamı ise yine buraya 1 yazarsanız bakın 3 tane terim de toplanabilir. 4 tane burada, 1 tane burada 5 etti, 2 tane de burada 7 etti. 7 kök 5 olarak yazılır. Kök 3 kök 3 kök 3 tabii ki de 3 kök 3 olacaktır. Çünkü hepsinin önünde gizli bir 1 var aslında. Biz bu katsayıları topluyoruz. Kök 2 ile kök 3'ün toplamı ise gençler kök 2 artı kök 3 olarak kalmak zorunda. Çünkü biz burada köklerin içi aynı olmadığı için işlem yapamıyoruz ve şıklarda da bunu aynen böyle görürsünüz eğer bu şekilde bir soruyla karşılaşırsanız. Eğer köklerin içi aynı değilse ilk başta köklü ifadelerin dışarı çıkıp çıkamayacağını kontrol edeceğiz. Çıkıp çıkamayacağını kontrol edeceğiz. Kök 8 dediğimiz sayı mesela gençler 2 kök 2 idi. Çünkü 4'ün 2 katı 4 dışarı 2 diye çıktı. Kök 18'de 3 kök 2 idi. Bakın artık bunlar toplanabilir hale geldi. Şu anda şöyleyken toplanamıyordu. Fakat 3 kök 2, 2 kök 2 yazdığımız zaman bunun cevabı 5 kök 2 olarak bulunabilir. Kök 45 9'un 5 katıdır. Bu da dışarı 3 kök 5 olarak çıkar. Kök 125 ise 25'in 5 katıdır. 25 dışarı 5 diye çıkarken kök 5 içeride kalır. 3 artı 5'ten 8 kök 5 olarak bulabilirsiniz buranın cevabını. Kök 12 ile kök 27 bakalım toplanabilen bir sayı mı bunlar? Kök 12 dediğim sayı 4'ün 3 katı yani 2 kök 3 diye çıkacaktır. Kök 27 ise 9'un 3 katı yani 9 dışarı 3 diye çıkarken 3 içeride kalır. Toplamları da 5 kök 3 olabilir diyoruz.
Şimdi dikdörtgen tarzında sorularda yine bize çevreyi sorabilir. Sadece dikdörtgen değil, bütün geometrik şekillerde yapabilir bunu. Kısa ve uzun kenarı santimetre cinsinden verilen dörtgenin çevre uzunluğu nedir diye sormuş. Yani yapacağım şey burada 15 kök 2 santimetre ile kök 128 santimetreyi toplamak. Kök 128 dediğim sayı 64'ün 2 katıdır. 64 dışarı gençler 8 diye çıkar. Yani 15 kök 2 artı 8 kök 2 işlemini yapacağız. Buradan da cevabımız 23 kök 2 santimetre çıkacak. Daha sonra bakın burası sadece bir kısa ve bir uzun kenarın toplamıydı. Tabii ki de bir de bunu 2 ile çarpacağız. 46 kök 2 santimetre olarak yazabiliriz. Dikkat ederseniz 2 ile çarparken yine sadece tam sayıları, tam kısımları çarptım. Köklü ifadeleri çarpmadım. Aynı sorudan bir tane de size bırakıyorum. İsterseniz bu soruyu şöyle de çözebilirsiniz. Bakın burası da kök 18, burası da kök 8. 2 ile çarpmaktan hoşlanmıyorsanız hepsini toplayabilirsiniz kısaca. Şimdi alanı 96 santimetre kare olarak verilen bir karenin çevresini sormuş bize. Şekilli sorularda eğer şekil yoksa gençler mutlaka siz çizin. Bunun içine alanını yazın. Şimdi alanını biliyorsak gençler, öğrencinin yaptığı en büyük hata bir kenarını bulmak için 4'e bölüyorsunuz. Bu çevreyi biliyorsanız 4'e bölersiniz. Yaptığınız şey yanlış olur. Alanını biliyorsak bir kenarını bulmak için bunun kökünü alırız. Kök 96. Mesela şurada hemen bir tane daha örnek göstereyim. Bunun alanı 25 ise bir kenarı 5 olur. Doğru değil mi? 5 kere 5 25. Nasıl bulduk bu işlemi? Kökün içine alarak bulduk. Aynı işlemi aşağıda da yaptım. Kök 96. Kök 96 sayısı gençler. Bu sefer de uzun uzun ayırma yöntemiyle yapalım. Bir de onu hatırlayalım. 96'yı kökün dışına çıkarmak için asal çarpanlarına böleceğim. 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 2, 6, 2, 3, 3, 1. İkişer ikişer olanları dışarı çıkarıyordum. Bir tane 2 gelecek, bir tane daha 2 gelecek. 2 kere 2 4. Kökün içine de geri kalanlar çarpılarak yazılacak. 2 ve 3 6. 4 kök 6 bunun bir kenar uzunluğu. 4 tane bu kenardan var. 4 kök 6, 4 kök 6 bunların hepsini toplayabilirsiniz. Ya da kısaca 4 ile çarparsınız. Doğru cevabımız 16 kök 6 olarak bulunacaktır karenin çevresi santimetre cinsinden. Size de soruyorum. Alanı 63 santimetre kare olan bir karenin çevresi kaç santimetredir? Videoyu hemen durdurarak çözüyorsunuz. Sonra cevabı yorumlarda paylaşabilirsiniz benimle. Peki biraz da yeni nesil tarz bir soruya bakalım. Yanda bir arazinin uydu görüntüsü verilmiş. Toplamda alanı 1200 metrekare olan arazinin arazi 6 eş karesel bölgeden oluşmaktadır demiş. Buna göre arazinin tamamının çevresini sormuş. Bakın arazinin tamamının çevresi dediği zaman gençler sadece şu üzerinden geçtiğim bölgeyi alırsınız. İçerideki çubukları yani içerideki çizgileri almazsınız.
Bu çevreyi bulurken bunlara mutlaka dikkat edin. Peki bunu nasıl bulacağız? Şimdi burada 6 tane karemiz var. Her bir kareye toplamı 1200 olduğu için 6'ya böldüm. Her bir kareye gençler 200 santimetre karelik bir alan düşüyor. Metrekarelik pardon. Kök 200 yaparak bir kenar uzunluğunu bulacağız. Kök 200 dediğim sayı yine 100'ün 2 katı olduğu için 110 diye dışarı çıkarken kök 2 içeride kalacak. Demek ki bir kenar uzunluğumuz, yani şöyle taradığım bir çizgi 10 kök 2'ymiş. Peki kaç tane dışarı bakan yüzümüz var? Hemen onu da bulalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 16 tane dışarıya bakan yüzümüz var. O zaman 10 kök 2'den gençler 16 tane yan yana yazıp toplayacağız. Ya da kısaca 16 ile çarparsınız. Doğru cevabımız 160 kök 2 olarak bulunur. Bursa olacakmış doğru cevabımız. Şimdi kareköklü ifadelerde çıkarma işlemine gelelim. Toplama işlemiyle gençler neredeyse arasında hiçbir fark yok. Yine köklerin içi aynı olmak zorunda. Köklerin içi aynı olmadığı zaman toplama işlemi veya çıkarma işlemi yapamıyoruz. Köklerin dışındaki sayılarda dikkat edin sırayla birbirinden çıkarılacak. Yani A sayısından B sayısı çıkarılacak. Bu söylediğim şimdi kolay gibi görünüyor olabilir ama birazdan çıkarma işlemlerinde yaptığınız hatalardan örnekler göstereceğim. 5 tane kök 7'den 3 tane kök 7'yi çıkarırsam 5 eksi 3 kök 7 yani 2 kök 7 kalacaktır doğru cevabım. Peki gelelim birkaç tane yine hızlı hızlı yapalım. 4 kök 2'den 2 kök 2 çıkaracağım. 2 kök 2 kalır. 3 kök 10'dan gençler bakın 5 kök 10 çıkaracağım. Cevabımız olarak eksi 2 kök 10 kalmak zorunda. Burada işte mesela bir hata yapıyorsunuz. 5'ten 3'ü çıkarıyorsunuz. Çıkarma işlemlerinde sırayı dikkat edin. Eksi 2 kök 10 olarak bulacaksınız cevabımızı. Burada da bakın yine gizli bir 1 var. 1 kök 7'den 9 tane kök 7'yi çıkaracağız. Bazen öğrenciler bunu 8 kök 7 deyip geçiyor. Ama dikkat edin bir taneden 9 tane çıkarırsanız eksi 8 tane kalır kök 7'den. 4 kök 5'ten kök 5 çıkaracağız. Yani 1 kök 5 çıkaracağız. 4 kök 5 eksi 1 kök 5 3 kök 5 edecektir. 3 kök 3, pardon kök 3'ten kök 3 çıkaracağız. Burada cevap gençler 0 olarak bulunur. Aslında 1 kök 3'ten 1 kök 3 çıkarıp 0 kök 3, yani burada yine cevap 0 olarak bulunabilir. Arka planda bu işlemleri yaptık aslında. Kök 2'den yine kök 3 gençler çıkarılmaz. Kök 2 eksi kök 3 olarak kalır. Bunun cevabını dediğim gibi şıklarda da böyle bulursunuz.
Şimdi toplama işleminde yaptığımız gibi yine çıkarma işleminde de gençler köklü ifadeleri dışarı çıkarabiliyor muyuz diye kontrol edeceğiz. Ondan sonra çıkarma işlemi yapılabilir veya yapılamayabilir. O birazdan iki örneği de göreceğiz. O anki soruya bağlı yani. Kök 27'den kök 12 çıkaralım. Kök 27 dediğim sayı 3 kök 3'tü. Kök 12 dediğim sayı da 2 kök 3'tü. Bakın bunlar birbirinden çıkarılabilir. Çünkü köklerin içi aynı. Çıkarırsam da 1 kök 3 kalır. Tabii ki cevaplarda 1 kök 3 yazmaz. Kök 3 yazar. Kök 96 ve 54. Kök 96 dediğim sayı 16'nın 6 katıydı. 54 de yine 9'un 6 katıdır. Bakın şimdi 16'yı dışarı 4 kök 6 diye atacağım. Eksi 9 kök 6 dediğim sayıda gençler 9 çarpı 6 dediğim sayı kökün içinden dışarı 3 kök 6 diye çıkacak. 4 kök 6'dan 3 kök 6 çıkarırsanız doğru cevabımız yine kök 6 olarak bulunabilir. Şimdi size bu çıkarma ve toplama işlemlerindeki yandaki sayıdan kopya çekmeyi öğreteceğim. Bakın 2 kök 6 çıkarmak istiyorsak kök 150 gibi bir sayıdan ve bunlar eğer çıkarılabilecek bir sayıysa mutlaka bunun da kökünün içi 6 olmak zorunda, doğru mu? Ki o zaman direkt 150 sayısını 6'ya bölün. 150'yi 6'ya böldüğünüzde bir tam kare çıkıyor mu onu kontrol edin. Burada gerçekten 25'in 6 katı olduğu için bu, bakın 6'ya böldüm 25 çıktı. 25 dışarı 5 diye çıkarken kök 6 içeride kalacak. 2 kök 6'yı buradan çıkarırsanız 3 kök 6 olarak cevabımızı bulabiliriz. Kök 50 dediğim sayı 25'in 2 katı yani 5 kök 2 eksi dedim. Kök 18 dediğim sayı 9'un 2 katı yani 3 kök 2 dedim. Bunları çıkarırsanız da yine 2 kök 2 cevabına ulaşabilirsiniz. Şimdi 108'e bakalım. 108 gençler 36'nın 3 katı. Evet, 36'nın 3 katı ve 48 de yine 16'nın 3 katı olarak yazılabilir. 36 6 diye çıkarken kök 3 içeride kalır. Eksi dedim 16'da 4 diye çıkarken kök 3 içeride kalır. Bunları çıkarırsanız yine cevabımız 2 kök 3 olarak bulunabilir. Şimdi 2 kök 10'dan kök 8'i çıkaracağım. Kök 10 sayısı gençler dışarı daha fazla çıkmıyor. Çünkü 2 kere 5 yapabiliriz maksimum. Onların ikisi de tam kare olmadığı için dışarı çıkmaz kök 10. Kök 8 dediğim sayı ise 2 kök 2 idi. 2 kök 10 eksi 2 kök 2 olarak yazdım. Bakıyorum köklerin içi aynı değil. O zaman cevabımız budur gençler. Daha fazla ileriye gidemeyiz. Ancak şöyle bir şey yapabiliriz. Bunların hepsini kökün içine alırız. Kök 8 zaten kökün içinde. Yakın değerlerini tahmin ederiz. Bu tahminlerden bir çıkarma işlemi yaparız. Ama doğru cevabı vermez. Yani net cevabı vermez. Size böyle bir soru sorulursa şıklarda bunu görmek zorundasınız diyebilirim.
Aşağıdaki tüm toplama ve çıkarma işlemlerini yapalım. Birlikte başlayalım şimdi. Yine işlem önceliğimiz var. Dikkat edin. Tabii toplama ve çıkarmada kendi aralarında işlem önceliği yok. Ama parantez işleri verilirse mutlaka onları öncelikle yapıyoruz. Şimdi eksi eksi 2 kök 3. Bu ne demek? Artı 2 kök 3 demek. Eksi 2 kök 3 ile artı 2 kök 3'ün toplamı 0 eder. Böylelikle bize sadece sonuç olan 5 kök 3 kalır. İlk sorumuzun cevabı buydu. Şimdi devam ediyorum. 2 kök 6'dan 3 tane kök 6 çıkarırsam eksi 1 tane kalır. Eksi 1 tane kök 6 eksi 2 tane kök 6'nın cevabı da eksi 3 tane kök 6 edecektir. Şimdi şu aşağıdaki soruda kök 16'yı hemen dışarı çıkararak başlayalım. Kök 16 sayısı gençler 4'ün karesidir 16. Onun için 4 diye çıkar dışarı. 5 kök 2 pozitif, 5 kök 2 burada negatif. Bunlar birbirini götürecek. Sadece doğru cevabımız olan 4 kalacaktır. Şimdi işte bu parantezli işlemlere gelelim. 2 kök 2 ile 5 kök 2'nin toplamı burada 7 kök 2 edecek. Bir de şunları toplayalım. Kök 2 ile 3 kök 2'nin toplamı 4 kök 2 edecek. 4 kök 2'den bakın 7 kök 2'yi çıkarırsanız eksi 3 kök 2 kalacaktır. Buraya dikkat, yine 3 kök 2 yazıp geçmeyin. Yine parantezli işlemlerden devam edeceğim ama kök 2 ile 3 toplanmıyor. Böyle bir durumda ne yapacağız? Hemen şuradaki eksiği gençler içeriye dağıtıyorsunuz. İlk tarafta zaten parantezin bir önemi yok. Çünkü yine toplama işlemi yapılmıyor. Artı 3 artı kök 2. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi kök 2 eksi 3. Burada kök 2'ler birbirini götürecek. Biri artı biri eksi. 3'ler birbirini götürecek. Biri artı biri eksi. Doğru cevabımız 0 olarak bulunacaktır. Şimdi eğer sayılar gençler kökün içindeyse 5, 2, 5, 7 toplamları 12 edecek. 3 kök 12 buraya yazılır. Eksi 2 kök 12 artı 3 kök 12. Bakın yine artı 3 kök 12 artı 3 kök 12 6 kök 12 edecek. Eksi 2 kök 12'yi de yazdığım zaman doğru cevabımız 4 kök 12 olarak çıkacak. Ama dikkat edin, bunu cevaplarda bulamazsınız. Çünkü kök 12 dediğimiz sayı gençler bir kısmını dışarıya çıkarabilir. Kök 12 dediğimiz sayı 4'ün 3 katıdır. 4 dışarı 2 diye çıkar. Önündeki 4'le de çarpılır. 4 kere 2 8. 8 kök 3 olur. Burayı anlamayanlar lütfen kendisi bir defa daha yapmaya çalışsın. Doğru cevabı bulacağınıza eminim. Peki şöyle bir yeni nesil tarzı soruya geçelim. Aşağıda verilen küplerin karşılıklı yüzlerinde yazılı olan kareköklü ifadelerin toplamı 15 kök 2'dir demiş. Buna göre verilen küplerin ön yüzlerinin karşı yüzlerinde yazılı olan kareköklü ifadelerin toplamı kaçtır? Yani arkadaki sayıların toplamını soruyor bize.
Hemen şöyle hesaplamaya başlayalım. Kök 8 dediğim sayı 2 kök 2'dir. Toplamları 15 kök 2 edecekse arka tarafta gençler bunun 13 kök 2 yazmak zorunda. Kök 200 dediğim sayı 100'ün 2 katı, 100 dışarı 10 diye çıkarken kök 2 içeride kalır. 10 kök 2 ile neyi toplarsam 15 kök 2 yapar? 5 kök 2'yi, yani bunun arkasında da 5 kök 2 yazıyordur. Kök 50 dediğim sayı 25'in 2 katı. Bu da 5 kök 2 diye çıkar. 10 kök 2 yazması lazım arkasında ki toplamları 15 kök 2 olsun. Kök 32 dediğimiz sayı 4, 16'nın 2 katı, 16 dışarı 4 diye çıkarken 4 kök 2 olarak yazılır burası. Demek ki arkasında gençler bunun da 11 kök 2 yazılıdır. Bize arka taraftaki sayıların toplamını soruyor. Şunları hemen toplayalım. 11, 21, 26, 39 yapması lazım. Doğru cevabımız 39 kök 2 Denizli olacaktır. Son olarak bir de yeni nesil bir soruya bakalım. Elimizde bir sürgüsü olan ses sistemi var. Ardışık iki ses düzeyi arasında kök 2 milimetre yer değiştiren sürgülü bir ses sistemi yanda verilmiş. Buna göre ses sisteminde şekildeki konumda verilen ses düzeyi önce 70'e daha sonra 20'ye getirildiğinde iki hareket sonucunda sürgü toplam kaç milimetre hareket etmiş olur diye soruyor. Elimizdeki sürgüye bakın, ses düzeyi 40'da. Biz bunu önce 70'e çekersek sağa doğru 30 birim hareket eder. Daha sonra bu 70'ten 20'ye geri döndürüldüğünde sola doğru da 50 birim hareket eder gençler. Toplamda 80 birim hareket etmiş olur. Her bir birim harekette kök 2 milimetre yol kat ettiğimize göre 80 kök 2 olacaktır. Doğru cevabımız Ceyhan olarak bulmuş olduk. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki derste gençler gerçek sayılar kümesini göreceğiz. Bugüne kadar gördüğümüz bütün sayıların gerçek sayılar olduğunu işleyeceğiz. O zamana kadar kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum. Görüşürüz.